Evet, bu sene dört yüz yetmiş altıncı Mesir Festivali e, programımızı biliyorsunuz. Çalışmalar başlamıştı. Bütün biz programı hazırlamış ve on dört Mart'ta her sene olduğu gibi e, yaptığımız programı gün gün basınla paylaşacağımızı e, planlamıştık. Fakat biliyorsunuz geçen e, hafta Ankara'da yaşanan ve hepimizi etkileyen e, sivil vatandaşlarımızın Ankara'nın merkezinde olan e, bir olaydan dolayı e, daha önce planlamış olduğumuz basın açıklamasında sabah bütün komiteyle, valimizle, belediye başkanlığımızla e, yaptığımız istişarede e, Mesir Festivalimizin bu sene her festivalin bütün dünyada olduğu ve bütün şehirlerde yapılan festivallerde işte halk konserleri, eğlence bölümü dediğimiz o şehrin ekonomisine canlılık getirecek faaliyetleri bu sene bu üzücü olaylardan dolayı ve Mesir tarihinin çok yakın olmasıyla birlikte burada tamamıyla e, vefat eden vatandaşlarımıza saygıdan ve aynı zamanda zaten Güneydoğu'da yaşanan her gün bir iki tane şehit haberi alıyoruz biliyorsunuz. Bunlara saygıdan dolayı Mesir Festivali'nin sadece geleneksel tarafının devam edeceğini, Mesir Festivali'nin kesinlikle iptal edilmediğini, iptal diye bir söz konusu değil. Böyle bir karar, böyle bir karar zaten bizim komitemizin vermesi e, sinin mümkünatı yoktur. Karma töreni yirmi bir Mart'ta yapılacak ve yirmi dört Mart'ta saçım töreni kesinlikle yapılacaktır. Allah izin verirse başka üzücü olaylar inşallah görmezsek. Burada da biz on dört Mart'ta bunu valimiz, belediye başkanlarımızla, benim de toplantı olduğum yerde hepimiz aynı şekilde basınımıza açıklamıştık. Fakat bazı yanlış e, anlaşılmalar oldu. Bu bize de geliyor. Basından da takip ediyoruz. E, bunlar gerçeği yansıtmıyor. Biz orada açıkça altına basa basa e, deklare etmiştik. Kesinlikle Mesir Festivali programını on dokuz yirmi dört Nisan'da yapılacak olan festival ayağında hiçbir e, değişiklik yoktu. Sadece bu hafta içinde yapılacak olan etkinliklerde biz revize yaptık. Mesir Festival İsmi ana başlık, altındaki yapılacak etkinlikler başka bir başlıktır. Biz altında yapılacak olan etkinliklerde işte bu nedir? Halk konserleri, işte yabancı ülkelerden gelecek olan dans toplulukları, gösteri gruplarının olmamasını, bunun da bir vatandaş olarak acı yaşayan vatandaşlarımızı, ailelerine saygıdan dolayı herkesin yapacağı bir e, tepkidir diye düşünerek bu kararı aldık. Ve buradan Turizm Derneği Başkanı olarak ben söylüyorum. Valim de o gün, belediye başkanlarım da açıkça söyledi. Güvenlikle ilgili hiçbir problemimiz yoktur. Bunu zaten bizim dile getirmemiz bir vatandaş olarak e, doğru değildir. Mesir ayrı bir sosyal etkinliktir. Bununla ilgili e, gerekli önlemleri her gün, her olayda olduğu gibi devletimiz, gerekli yetkili birimler alacaktır. Onu birlikte zaten izleyeceğiz. Burada sanki bir güvenlik problemi varmış gibi e, ve Mesir bu yüzden e, iptal edilmiş ve gelenek olan tarafı dahi yapılmayacakmış gibi bir algıya. Bu da dolayısıyla hem halkımızda bir tedirginlik hem de esnafta, ekonomik hayatta, çünkü festivallerin ekonomik boyutları vardır. Bunu göz ardı edemeyiz. Nedir? O şehirdeki herkes bu festivallerden bir pay alır. <clears throat> Tostçusun, tostçusundan tutun en ufak esnafından büyüğüne kadar o şehir hareketlenir. Ve burada bu algılardan dolayı e, ekonomik anlamda da e, Manisa'da yaşayan insanların ticaret erbabıyla ve Mesir'le ilgili hizmet verecek insanların zarar gördüğü ve zarar göreceği e, algısı çıkıyor. Bu tamamıyla yanlıştır. Herkes e, şu anda planlanan işlerine devam edecektir. İşte biliyorsunuz burada e, dediğim gibi sanki her şey iptal algılanmasın. Geleneksel olarak süren bir ticaret fuarı, Mesir Ticaret Fuarımız var. Burası aynen devam edecektir. Sergiler, sempozyumlar, paneller devam edecektir. O haftanın içine yirmi üç Nisan giriyor. yirmi üç Nisan'da çocuklarla ilgili yaptığımız Mesir'in haftasına denk geldiği için hazırlanmış bir takım programlar var. Bunlar elbette doğal olarak devam edecektir. Spor etkinliklerimiz var. Bunlar devam edecektir. Yani Mesir'in özüne, geleneğine, amacına uygun olan bütün etkinlikler o hafta içinde gerçekleştirecektir. Tekrar söylüyorum, dediğim gibi burada insanlar üzüntü çekerken, evlatları, annesi, babası ölmüşken biz burada halk konserlerinde eğlenmenin bir vatandaş olarak sadece bunun meseleyle ilgili yok, doğru olmadığına inandığımız için eğlence bölümü, bakın altını çiziyorum, eğlence niteliğinde olan bölümler sadece revize edilip zaten önümüzdeki haftalarda büyük bir ihtimalle tekrar basınımızla birlikte yirmi bir Mart karma töreninden sonra basınımıza valimiz, belediye başkanımız hep birlikte yine bir basın açıklaması yapmanın ben doğru olduğuna inanıyorum. Bunu da E, ben de ileteceğim yetkililere. Tekrar revize edilmiş programla birlikte dediğim gibi sadece eğlence taraflarını e, yumuşatılmış olan programı e, tekrar basında paylaşmanın ben doğru olacağına inanıyorum ki bu dışarıda e, insanlarımıza giden yanlış algı bir şekilde e, düzeltmemiz gerekiyor. Dediğim gibi şu anda Mesir geleneksel programında hiçbir sapma yoktur. Planlandığı gibi e, bugün e, on sekiz Mart Cuma, Pazartesi günü saat e, dokuzda Cumhuriyet Alanı'nda Nevruz Günü ile birlikte Mesir Festivali'nin açılış çelengi konacak. Alandaki etkinliklerden sonra oradan Sultan Cami Mimarisi'ne geçilip temsili karma törenimiz, her yıl sabit olarak yapılan temsili karma törenimizi yapacağız ve böylece takvim başlamış olacak. Ondan sonra bir boşluk, geçen sene de Nisan'da yapmıştık. Bunun nedeni de tamamıyla biliyorsunuz. Bu konuda da bir takım eleştiriler geliyor, her yıl değişiyor gibi. Nisan'da havaların bölgemizden dolayı daha iyi, yağmur, çamur, soğuk olmaması sebebiyle ve Mesir Festivali Manisa'mız için ve dolayısıyla Türkiye'nin tanıtımı için, dışarısı için de önemli olduğu için katılımın daha fazla olması sebebini hedeflediğimizden dolayı Nisan ayında yapılmasını bütün komite oturup karar veriyor. Önemli olan burada saçım finalinin gerçekleşmesi, çünkü en önemli noktası Mesir Festivali'nin budur. Ve yirmi bir Mart'ta temsili karma töreninin yapılması, yani geleneğe uygun olarak yapılması, zaten Mesir'i en iki önemli iki noktasından biri bunlar olduğuna ben inanıyorum. Tabii ki diğer yapılan etkinliklerde, faaliyetler, dediğim gibi festivallerde muhakkak olması gereken şeylerdir. Bütün dünyada bu böyledir. Biz de gittiğimizde bir şehirde, yabancı ülkede yapılan festivalde her türlü faaliyetin yapıldığını ve insanların bir coşku içinde, bayram havası içinde bunları geçirdiğini görüyoruz. Dediğim gibi inşallah herhangi başka bir olgumuz olmadığı takdirde, ki ben öyle olacağını düşünmüyorum, karamsar olmamamız gerekiyor. E, Mesir'e bazı şeyleri, şu anda yaşanan olayları tamamıyla Mesir'in üstüne e, çok yakın olduğu için insanlar biraz bağlamaya çalışıyorlar gibi geliyor bana. Bu düşünceden kurtulmamız lazım. Mesir'imiz e, sosyal bir etkinliktir, çok köklü bir gelenektir, bir inanıştır. Biz bunu e, elimizden geldiği kadar en iyi şekilde e, ortaya çıkartmaya gayret edeceğiz ve bu her sene çoğalarak, büyüyerek devam edecektir. E, dediğim gibi hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. Ben buradan herkesi hem pazartesi günü karma töreni hem de yirmi dört Nisan'da yapılacak Mesir e, saçım törenine burada canlı yaşamaları için, çünkü çok farklı bir olay, çok güzel bir olay, doğal bir olay. Ben herkesi, bütün vatandaşlarımızı sadece Manisa'dan değil, diğer ilçelerden, diğer illerden gelecek olan ve dışarıdan gelecek olan e, bütün e, yabancıları davet ediyorum. Hem şahsım adına, derneğim adına hem de komite adına. E, İnşallah birlik beraberlik içinde bayram havasında güzel bir bu yılda dört yüz yetmiş altıncı Mesir'imizi kutlayacağız. E, hayırlısı olsun diyorum.
Osmanlı'ya hükmeden şehzadeler ocağı, tarihe yön veren efsaneler kaynağı. Sultanların izinde, mimarların elinde, cami ve külliyeleriyle tarihi saklar yüreğinde. Puslu dağın eteğinden doğuya uzanır şehrim, bereketli toprağından.